Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunanistan yine çizgiyi açtı. Türkiye'den Yunanistan'a Pontus tepkisi. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı Yunanistan resmi makamları tarafından mesnetsiz Pontus iddialarının yıl dönümü bahanesiyle yapılan ve tarihi bütünüyle çarpıtmaya yönelik hezeyan dolu açıklamaları külliyen reddediyoruz dedi. Dışişleri Bakanlığı, Yunanistan resmi makamları tarafından mesnetsiz Pontus iddialarının yıl dönümü bahanesiyle yapılan ve tarihi bütünüyle çarpıtmaya yönelik hezeyan dolu açıklamaları külliyen reddediyoruz dedi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama şu şekilde. Yunan makamlarının tarihi akıl dışı bir şekilde çarpıtma çabalarını ısrarla sürdürdüğünü görmek üzücüdür. Türkiye karşıtı lobilerin bu çarpık iddiaları üçüncü ülkelerde gündeme taşıyarak kamuoyunu aldatmaya yönelik çabalarını da kınıyoruz. Tarihten husumet çıkartmaya ve genç nesilleri yanlış bir mecrada yönlendirmeye çalışanların bu çabalarının barış ve istikrara hizmet etmeyeceği açıktır. Gerçekle bağdaşmayan yapay tarih anlatımlarından medet ummak yerine Yunanistan'ın Anadolu'yu işgal ve istila girişimi sırasında işlediği ve Müttefik Devletleri Tahkikat Komisyonu raporunda yer aldığı gibi Lozan Barış Antlaşması'yla tespit edilmiş insanlık suçlarıyla yüzleşmesi daha makul bir tercih olacaktır. Keza bu iddiaları ileri sürenlerin 1821 Tripoliçe katliamı dahil, başta Türkler olmak üzere diğer dini veya etnik gruplara karşı işlenen vahşet suçlarını ve mezalimi hatırlamalarında da yarar olacaktır. Yunanistan'ı gerçekleri çarpıtmak yerine işbirliği temelinde barış, istikrar ve müreffeh bir gelecek için birlikte çaba sarf etmeye davet ediyoruz. Yunanistan, Pontus Rumlarının Türk tarafında soykırıma uğradığı iftirasını sistemli bir şekilde gündeme getirdi. Milli Savunma Bakanlığı da her türlü akıl ve mantık doğrularını reddeden, tarihi gerçekleri görmezden gelerek çarpıtma çabalarını ısrarla sürdüren Yunanistan makamlarının Pontus iddialarını tamamıyla reddediyoruz açıklamasında bulunarak şu açıklamada bulundu. Bu mesnetsiz iddiaları ortaya atarak hem kendi halkına hem de tüm dünyaya karşı açıkça yalan söyleyen Yunan siyasilerin bu ahlaksız tavrını kınıyoruz. Yunanistan geçmişe ait yüz karartıcı bir gerçeklik arıyorsa, vahşice Anadolu'yu istila ve işgale kalkışan atalarının kan donduran mezalimiyle yüzleşmelidir. Çocuk, kadın, yaşlı demeden Anadolu'da barbarca katliam yapan Yunanlıların işlediği bu insanlık suçu, Müttefik Devletler Tahkikat Komisyonu raporunda yer almış ve Lozan Barış Antlaşması ile tespit edilerek kayıt altına alınmıştır. Her fırsatta Türkiye düşmanlığı gibi suni bir gündem oluşturmaya çalışanlar beyhude bir gayretin içindeler. Bu gerçek dışı söylemlerin Yunan halkına da zarar vermediğinin farkına varmalıdırlar.